Alabilir miyim abi?
Benden istemeyin abi. Başkasından iste.
Ben veriyorum.
Yedi. Yanıyor. Yok. Yedi. Görmedi beni. Çok ince bir açıdan vuruyorum. Ama yiyor. Başka biri atıyor bize.
Başka bir taraftan yedik galiba.
Yap- yapacak bir şey yok. Bunu patlatmam lazım. Vursun, yapacak bir şey yok. Ay ananı, önüme niye kamyon geldi lan? Önüme niye <laughs> kamyon geldi? Koyayım. Hayret bir şey ya.
Kral dürbünün şunun havasına bak ya.
Vereyim la, oynayacağım bu el.
Silah da ucu var ya.
Vereyim sana.
Silahın ucu çok güzel ya.
Ya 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 istemiyorum sağ. Bana verip zayi etme.
Aa, Rus gidiyor la. Çağır, bravo da Rus var oğlum. Rus aracı var.
O düşman aracı geldi.
Ee, vursana şunu. Vur şunu. Vur la.
Latlar sıksın.
Lat vur la. Bravo bravo, lat vur.
Önümde araç var.
Başka var mı? Vur la, vur vur.
Bir tane daha vursanız çökecek.
Güven var mı toplayacağım?
Vur mu da yok mu da vur.
Çanta var bende. Çanta istiyorsan.
Çabuk çabuk.
Beyler biraz oyalayın.
Ben nasıl ölmüyorum lan burada?
L A V'yi çağır. Biraz oyalayın sadece.
Benim hayatta kalmam... Oğlum benim hayatta kalmam bir mucize var ya. Kamyonun üstünde oturup bekliyorum. Hala görmedi herif beni.
<laughs> Kör ya. Biraz az oyalayın.
Heyecanlandı.
Hala göremedim. Bravo da. Şu L A V'ye söyle şunu ya.
Bizim şey geldi.
Çağırdım çağırdım geliyor.
Tamam, Gunner gitti. Artık güvenli.
Böyle bizi bir toplasın.
Bakın acele etmeyin. Hiç acele etmeyin lan.
Acele işi şeytan karışır.
Yok abi, aceleye gerek yok.
Oha. Burak ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Oğlum ya oğlum siz ya Burak sen Asyalı driver mısın? Bu nasıl bir araba kullanmalı? Koysana şuna.
Abi bak bak.
Düzelt düzelt. Heh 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 anası iyice. Oh. Tamam. Çok güzel oldu.
Geliyorum tanka.
Nerede markladınız lan tankı?
Bravo abi, bravo da duruyor.
Oğlum bravo koyup
Tam geldik havan atıyorlar ya.
Koysanıza. Koydum ben.
Ve hem B T R var hem tank var.
Bana piyade gelebilir mi?
Ben gelirim.
Ee, geliyorum abi.
Ben devam ediyorum.
Evet.
Tamam,
Ben canı yüzde seksen.
Tank bir tandem yedi.
Çok güzel gördüm maşallah.
Fatih'e gidiyorum.
Abi ben dikkatini çekiyorum.
Ondan önce de bir tane
Fatih abi ben dikkatini çekiyorum. Tank kaçıyor.
Ben düşman hub'ın içindeyim, bekliyorum sizi abi. Vurdular. İkmal edebilirseniz kurun dedim. Ederiz ya kral, sıkıntı yok dedi.
Ya bu adam main'de sıkıştı ya.
Nasıl ya? Dur geliyorum bak.
Main'de arabayı şeye soktum.
Ne oldu lan?
Gelin gelin şuna vuralım.
Oğlum çöl, çöl, oğlum çölün ortasında arabayı nasıl bugladınız lan?
Onlar yapar.
Dur deneyeyim.
Yaptın ya sen.
Bunu sadece dört kişi mi binebiliyor lan?
Oğlum bu ne lan? Ha şey. Dur claim'i gitti. Claim'i gitti. Şu araçtan bir çıksanıza komple. Hepiniz çıkın araçtan.
O sigara içiyor galiba.
A F K mı o?
Ha evet abi sigara da o. Aynen.
Ha, haliniz bu ha.
Buna, buna kaç kişi binebiliyoruz? Buna kaç kişi bineceksiniz?
Ya oğlum gidin başka araç alın bak ne var? Gerçi yokmuş. Loji alın oğlum ne olacak? Git loji alın. Loji.
İnsene buna kanka, kaç kişi binebiliyor?
Ona binemezsin, ona binemezsin.
Bakıyorum bir dakika. üç yüz.
Oğlum bir loji alın da bir işe yarayın, bir hub atın bak. Bir loji alın da bir hub atarsınız. Haydi. O loji değil, o transport. O transport arkadan al. O transport. Arkadan al.
Nereye sıkıyorsun oğlum? Ne var? Nereye sıkıyorsun? Nereye sıkıyorsun? Zort. <laughs> Nereye sıkıyorsun oğlum? Silah mı deniyor?
Tank.
Aa biri düşüyor aşağı.
Aha biri atladı lan. <laughs> Roket attı. <laughs> Oha vurdu birini lan. Aa Mert'i vurdu.
Nereye vurdu abi?
B F oynadı ha.
Lan Medik ya bağıracağım şimdi.
Çakla çak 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 çak. Çak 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 çak. Vur vur, gönül mülkü düzelsin. Vur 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 vur.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu solda bir tane daha sürünüyor. Bak bak bak. Smoke attı. Öldü.
Helal olsun kral.
Nereden sıktı lan o abi?
Dürüdürüt dürüt. Dürüdürüt. Dürüdürüt dürüt. Dürüdürüt.
Ne yapıyorsun Mert abi?
İyidir Rakıcım, sen ne yapıyorsun?
Aynen
Savaşmaya devam. Sürünmece. Sürünmecelere devam. Oğlum hileyi kapat, kapat hileyi. Senin adam ana bacı sövüyor düşmana lan. Motherfucker falan diyor. Açıkta sürünmenin hiçbir mantığı yok Rakıcım, biliyorsun değil mi diyecektim, öldün. <laughs> Geçmiş olsun G G.
Ya, yapacak bir şey yok abi.
N T, N T G G V P. Elevi göstermedim kendini.
Yok abi, Elevi gitti herhalde.
Ben, ben geldim yanlarına, göreceğim şimdi ne var ne yok.
Adamlar aşağıdan gelmeye çalıştı. Üç kişi. Birini öldürüm, ikisi geri gitti.
Birinin kafasına sıktım.
Abi Kürşat gibi dağıtsan orayı tek başına.
İki indi.
Tank gelecekti bize, ne oldu?
Elevi geldi. Elevi burada. Birazdan gelecek.
Arkası.
Tam gelecek birazdan. İki kişiyi vurdum. Üçü vuracağım. Bekliyorum.
Karateydi bir tane.
Güzel. Doldur hemen. Tamam, darlayın siz. Hub'ları da bravo da haberiniz olsun. Burada hat olsaydı s**tim ama az kişiyiz.
Repair'leri de var.
Tamam.
Bir piyade daha öldü. Ha, patladı elevi. Patladı elevi.
Güzel. Serkan abi, yeni tov açacağım, onu kazabilir misin abi?
Kazarım. Bu arada Mert, biz seninle yaşıtız galiba.
Kaç yaşındasın abi?
yirmi bir.
Yok, sen benden büyüksün.
Benim mermiler gidiyor muydu bu arada?
Ben dağıttım buradaki mangayı bu arada. Kabları var ama. Arabayla, kamyon lojiyle bastılar gittiler. Kaçtılar. <laughs>
Hemen de kaçmışlar. Bu elevi neye patladı abi? Ben patlatmadım. Yanıyor muydu şeyden sonra?
Bir dakika abi, Çatışıyorum bir dakika.
sonra?
Çok konuşuyorsunuz ya. Ya a**ayım var ya, sırf konuşuyorsun diye öldüm Mert. Yemin ediyorum ha. Ben bindim şoföre. Ben bindim.
Sen mi süreceksin abi?
Ee, Gideyim mi?
Tamam. abi, İlerleyelim. Gidelim.
Ha.
Lan ne yapıyorsun?
S**tim belanı senin. S**tim belanı. S**tim. Belanı s**tim. Belanı s**tim senin.
Gel gel.
Abi tamir edeyim, dursana. Dur dur tamir edeyim.
Belanı s**tim senin.
Gürkan, eee,
Nerede Ezat?
Ozan sen de tamir
Ezat nerede Ezat?
Buradayım burada. Vurma
Burada, burada, Burada abi gel gel.
Neresi? Neresi? Neresi?
Bak önünde önünde abi.
Yanlış
Bu mu?
Solunda. Evet.
Götten bıçaklarım seni. Götüne taktım. Kal kaldırma kaldırma kaldırma. Git götür onu göm. Götür.
Tamir et, tamir
Götür göm. Yanlışlıkla sıktım diye utanmadan ya.
Abi bak mouse klavyeye çattı sola çevirirken.
Geç şoföre.
Yalandan kim ölmüş ya? Yalancı. İşi olmayanlar çatıda durmasın, haberiniz olsun, şimdiden söylüyorum. Tavuk az.
Kazın.
Gürkan.
Efendim?
Abi şu oyunda F P S'i düzeltmenin bir yolu var mı?
Directive on bir.
F P S mi?
En sonki güncelleme sonrası mahvoldu oyun.
Onu ya.
Loji vurdum ha. Loji vurdum, piyadeleri öldü.
Abi, eline sağlık.
Piyadeleri öldü de şoföre bir şey olmadı.
Allah Allah.
Şoför gidiyor vallahi.
Aa, Mark'ta. Sen M G tara, M G tara.
Evet.
M G'miz yok mu?
Vursana da şunu.
Çok saçma ya, patlaması lazım onun. Tam markımda yatan bir tane var. Şey bu arada oraya yerleşmiş bunlar. Bayağı piyade var orada.
Tam altıya atıyorum.
Markımda var yedi yüz metre.
Mermi bitti abi.
yedi yüz metre.
Çabuk çabuk mermi getirsinler lan.
Söyledim abi.
M G yok mu ya? M G yok mu bize?
Var var.
M G nerede?
Gidiyor.
Tamam.
Buldum. Şuraya kurayım mı M G buraya?
Kur. Kur. Kur.
M G.
Ha.
Kaz abi. Kazın kazın.
Kaç metreydi?
Abi altı yüz yedi yüz arası.
Abi loji gidiyor. Aa, main'e dönüyor.
Loji, loji beş yüz elli. Loji beş yüz elli yandaki yerden
Yiyor mu? Dumandan nereye düştün görmüyorum öyle.
Kovu kovdan bir çıksana.
Tamam, loji patlıyor. Loji patladı.
Eline sağlık abi. Abi tavuğun mermisi var.
Tamam. Al M G. Al M G. Hala piyade var orada.
Aldım M G'yi.
Tank geliyor, tank.
Şu anda araç geliyor bak abi, tank geliyor.
Tank geliyor, tank. Tank geliyor.
Aynen abi, oradan geliyor.
Gördüm. Vurayım mı şimdiden? Main olmaz değil mi?
Vur vur. Abi vurma abi, bekle bir. Köprüden mi geçiyor?
He.
Aa, vur vur vur. Affetme abi, affetme, vur.
Yedi bir tane.
Helal be.
Atış var.
Ben piyadelere bakıyorum. Bakamıyorum. Atarsan arkada ölürüm. Sen doldur abi.
Bir tank da arkasında ha. Mermi, başka mermimiz yok.
Medik var mı?
Attım ama.
Medik lazım şu an bana.
Bir tanesi patlayacak büyük ihtimalle de mermimiz yok, haberiniz olsun.
Mark'ın helikopter indirme yapıyor.
Kov gitti ya.
Ben şu piyadeleri bitirmeye lazım gidiyorum.
Benim yanıma gelsenize. Benim yanıma. Şunu acil kas. Şunu hemen. Onu değil abi, onu değil. Onu değil abi, sağındaki helikopteri görüyor bak sağındaki.
üç yüz ellide
Tamam.
Bu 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 bu.
marklamışsın ya Gürkan abi orada.
Abi ben şuradaki piyadeleri öldürmeye geldim.
Markımda tam dört yüz metre bak helikopter.
iki
Tamam.
Helikopter inmeye başladı.
üç tane vurdum.
Hat var, hatı vur abi.
Bizi darlamasınlar diye.
Bizim tanka gidiyor.
Tamam.
Tara abi helikopteri.
Ben de geçeyim mi M G'ye?
Ge- geç geç.
Geç tarayabiliyorsan. Piyade varsa orada ya.
Metre koysana metre. dört yüz mü?
dört yüz. Bizim adam o.
Bana sıkıyorsunuz, bana sıkıyorsunuz.
Pardon, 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 pardon.
Markında çok iyi be.
Öldürdüm.
Öldü mü o?
Üç tane daha.
Öldü.
Öldü abi.
Kalanlar temizliyorum, radyo atmışlar diyorum.
Bizim sen de git Güneş abi. Pardon Savaş abi. Destek ver sen de.
Yanındayım.
Tamamdır.
C dördü koydum.
Abi tank vuruyor. Sanırsam. Vallahi burayı Abi dört yüz elli metrede.
Tamam.
Burcu vurabilirsin sen de. Mark'ta. Kafayı çıkarırsa vurursun.
Vuracağım dur.
Yiyorlar mı lan? Biraz uzak. Hmm.
Vallahi abi o tankı durdurmakla çok güzel iş yapmışız.
Bence de. Tezler her yeri yine.
Hala kafasını çıkardı. Abi aracın sağında hemen. Aracın sağında. Soldan da piyadeler gelmiş abi solda.
Ben sola atıyorum iki saattir.
Yok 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 solda solda. Şeyin arkasında. North East'te.
Radyo kanamadan.
Balonların. Ha orayı göremiyorum ben.
Markında abi üç yüz elli metre.
Gördüm. Yattı.
Hala gözü kafası. Bize bakıyor.
Öldü.
Yedi kafadan öldü.
Öldü. Koysana oğlum şeyi.
Şu
Koy şeyi koy koy.
Temiz.
Koy tavuğu koy tavuk. Tavuğu koy lan. Kassana şunu.
Koyuyorum koyuyorum.
İşaret koy.
Bir, bir yerde yap önümüzde.
Geliyor buraya. Yol.
dört yüz mü?
Patladı.
on beş lira.
Tamam.
Gelemedi.
Patladı abi. Gelemedi.
Keskin nişancı sıktı bana, düştü.
Markım, markımda keskin nişancı markımda.
G L atıyorum abi oraya doğru üç yüz elli metre.
Tova A T V'leri alırlar.
Chatten yazalım. Talil tank isteyen var mı?
Doğru be.
Oylama şeklinde yapsanız abi daha iyi olur aslında.
Yo, demokrasiye karşıyız.
Sağdaki çobanla bizim çoğuyumuz bir mi lan?
Kesinlikle ya, mükemmel bir yorum ha.
Mark'ın hala sniper var da.
Oğlum bir tova oturuyorum, bir M G oturuyorum, bir sniper alıyorum. Kafayı yedim bile lan. Yemin ediyorum hepsini vuruyorum bile ha.
Tam teşekkürler asker.
He.
Bizim eli patladı arkamızda. Abi tank var, sıkayım mı?
Sık lan hadi sık.
Nerede tank?
Sık sık. Arkasına durmayın.
Kaçtı.
<laughs> Oğlum gerilim vermesene gerek yok.
Ya ben de bir kere tol atmak istiyorum. Ben de tol atmak istiyorum.
Gel gel.
To'da altı Demen lazım.
Gel. Gel. Burada bir tane gördüm, vuracağım.
Efe seni vuracağım oğlum kafandan.
Ah be, sağa dönmüyor. Bu da sola dönmüyor. Bakayım nasıl bir şey bu ya? Tam şu iki M G'nin arasında bir yerde bir adam var, vuramıyorum. İkisi de o tarafa dönmüyor ha.
Radyolarını bulmayı oynayın lütfen. Pardon.
Ne oldu?
Götünden vuruldu Efe.
Abi köprüde var. Köprüde var. Köprüde araç var.
Tamam geçtim tova.
Evet. Helikopter, helikopter geliyor abi.
Helikopter de var.
Helikopter geliyor.
Efe, Efe gel vur lan, gel. Gel gel vur. Gel vur çabuk çabuk vur çabuk.
Abi, abi vurmam Vuramaz.
Ay, kıyamadım bakın, kıyamadım Çabuk. Çabuk çabuk.
Vuramazsa Zırhı bakıyor.
Hadi. Hadi.
Hay vuramadı.
Ya.
M C'ye geç, M C'ye geç.
Ya, ya abi keşke vermeseydim Efe senin yüzünden. Ulan be var ya, son anda kıyamadım vereyim dedim amına.
Bir şey söyleyeceğim. Benle hep daha geçiyorlar ya. Benim üç yüz saatim yok.
Üst perva üst pervaneye verin. Üst pervane, üst üst. Ya kıç ya üst.
Abi geç emri tara. Tara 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 tara.
Çok uzak, çok uzak.
Tavuğu tekrar kurdum.
Çabuk tavuk as, çabuk tavuk as, tavuk as, tavuk as, tavuk as, tavuk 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 tavuk.
Ar Silahsa...
Bir daha geliyor, vur bir daha. Öbürüne mi, öbürüne? Vur şunu kazar mı ya? <laughs> Yine patlattı.
Tank var ya.
Lan, atom bombası mı attı bunlar, ne yaptı?
Abi neyi istiyorsun?
Buglandı mı? Tamam yok oldu, yok oldu tamam.
Abi şunu kazın.
Ay amına koyayım.
Bekle. Ben de öldüm.
Abi niye veriyorsun topu ya? Niye çocukların eline topu veriyorsun?
Ya kıyamadım amına koyayım. Son dakika atsana dedim. Atar da böyle efsane bir olurdu ama tabii ki sıçtı amına koyayım ya.
Abi
Helikopteri patlatacaksın. Sonra arkadan tankı vuracaksın.
Ya kıya, kıyamadım. Hep diyorlar abi sen işte çocuklara attırmıyorsun diye. Ve yemin ediyorum ne başıma gelse yufka yüreğimden geliyor.
Bu yüzden. Bu yüzden attırmıyor adam işte.